Eyfel'i görünce bir içim heyecanlandı nedense. 1 euroya aldım ben bir tane. Adam beşini 1 euro. <laughs> Adam gulu gulu diyor. Gulu gulu ne? Sen Nehri'nin üstünden geçiyoruz. Evet, Paris'in içinden herkese selamlar. Bugün Paris turumuz var. Başlıkta da görüyorsunuz Eyfel. Neyse, gezeceğiz kısaca. Hadi bakalım. Şeyi göstereyim. Eyfel'e giderken Paris'in sokakları nasıl? Onu göstereyim.
Baby, I belong to you. If you ever love me, come and take my soul again. Don't you ever leave me, 'cause you're on my heart and all this love will never.
Oradaki binalar gayet ihtişamlı duruyor. Haftalık pes aldım. 22.80 euroya. Sınırsız biniş hakkımız var. Acaba bu bisikletlerde de geçiyor mu? O kadar geçmiyordur da. Bütün taşıtlarda geçiyor.
Baby, I belong to you. If you ever love me, come and take my soul again. Don't you ever leave me, 'cause you're on my heart and all this love will never end.
Ütü masasını bile Eyfel koymuşlar. Ve işte Eyfel. Eyfel göründü. Eyfel'i görünce bir içim heyecanlandı nedense bilmiyorum.
Baby, I belong to you. If you ever love me, come and take my soul again. Don't you ever leave me, 'cause you're on my heart and all this love will never.
Evet arkadaşlar, Eyfel'de fotoğraflarımızı çekildik. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Akvaryuma. Öğrenciye kaç euroydu o? 16 euro. Öyleymiş. Dayılar burada Eyfel şeyi satıyor. Anahtarlığı falan filan. 1 euroya aldım ben bir tane. Ve adam beşini 1 euroya. <laughs> Ben tane 1 euroya aldım. Ah. 5, 1 euro. Okay. Neyse. Kazı yedik, bari alalım bir tane daha. Evet. Vay be. 5. Evet. Merci. Tanesini 1 euroya aldık, sonra 5'ini 1 euroya aldık. <laughs> Neyse. Olur böyle vakalar. Tam videoyu kapattım. Adam biri ipi tak diyor eline koluna. Ulan takmayacağım diyorum. Adam gulu gulu diyor. <laughs> Gulu gulu ne? Eyfel'e girişler böyle. Dayı da orada şey yapıyor. Bul karayı al parayı oynuyor dayı orada. 5'i 1 euro. Aha burada da oynuyorlar. İlginç şeyler oluyor.
No problem, no problem. Encore one shot. Next again, look, look, regarde, regarde. Cu două bucăți. Unu, picior cu el, bine, uite. Bravo, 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 bravo. One second, one second. 200, gane, 400.
Introduce
Cel mai scurt Next again, look.
I can speak French.
No, it's not good to film. Our family here, it's private. Okay?
Okay.
Thank you very much.
Dayı ailem dedi, çekme dedi. <laughs> Tamam dedik. Dayı parayı katladı, orada bir şeyler yapıyorlar. Neyse, devam. Evet, Eyfel'i bir de buradan çekelim. Fiyatlar böyle. Tuvalet 50 cent. Sen Nehri'nin üstünden geçiyoruz. 2'de girişimiz var ama yetişebileceğiz mi bakalım.